3, 2, 1.
Yeni Zelanda'nın ardından yeni yıla merhaba diyen ikinci ülke Avustralya'da kutlamalar yine göz kamaştırdı. Sidney'de ünlü liman ve başkent köprüsünde yeni yıl dolayısıyla geleneksel havai fişek gösterisi düzenlendi. Türkiye saatiyle saat 15'te yeni yıla giren Avustralya'daki gösteriye 1 milyona aşkın kişi katıldı. Şehrin birçok yerinden görülebilen havai fişek gösterisi renkli görüntüler oluşturdu. Her yıl olduğu gibi dünyanın birçok bölgesinden yeni yıla daha erken girmek isteyenler Sidney'e akın etti. Havai fişek gösterisini izlemek için yüzlerce kişi geceyi sokakta geçirdi.